Türkiye gibi değil. Avrupa'nın bir alım gücü vardır yani.
Gurbetçiler kötü diyor, vatanınızın a- kıymetini bilin diyorlar.
Ya, ne- e, gelsin ya buraya. Bırak.
Düzeni, düzeni varmış abi çocuklar var.
Ya buranın ne düzeni var ya? Ne ne düzeni varmış? Bırakınsın gelsinler o zaman. Yani orası şey ise Türkiye cennet ise Türkiye yaşanacak memleket ise e, bırakın gelin. Ne? Şu an e, gençler hepsi e, kaçma e, şey, şey yani yani e, herkes bir arayışın içinde bir sürü gençler e, e, üniversite mezunu adam evinde oturmuş ya.
Bize vermiyorlar abi.
Ka- kaçma planını yapıyor. Yani Nasıl acaba giderim Avrupa'ya, Avrupa'da sığınırım. Herkes bu arayışın içinde. Yazık günah ya.
Asgari ücret yeter mi abi Türkiye?
Yetmez. Ne yetecek ya? Ne yetecek? Ya sen sırf kuru ekmek.
Abi asgari ücret ne yeter gözünü seveyim.
E yani.
O asgari ücreti bir markete gidiyorsun zaten harcıyorsun.
Sırf. E, yo yo sırf bir kuru ekmeği bir hesapla ya. Beş kişilik bir beş kişilik bir kuru ekmeğini bir hesapla.
Tabi. Öyle öyle abi ekmek olmuş kaç para şu an ne alabiliyorsun da şimdi asgari ücretle ne geçinebileceksin abi?
Yani. Yani.
Lüks yaşıyoruz diyorlar.
Abi ne lüksü gözünü seveyim baksana herkes şurada yıkılıyor ne lüksü?
Ya şimdi sen telefonu o zaman lüks dediğin zaman o zaman işin içinden çıkamazsın yani.
Kimse lüks yaşamıyor abi.
Ne lüksü var? Nerede var?
Öyle lafta kimse lüks yaşamıyor. Diyor cebindeki telefonu çıkar bilmem neyi çıkar.
Ne? Ne ala?
O cebindeki telefon senin eskiden kalma.
He.
Şu an cebinde kaç para var da sen konuşuyorsun.
Eyvallah.
Şu an öyle abi herkes yurt dışına kaçmaya çalışıyor. Kimse burada kalamıyor ki.
Gençler gençler önünü göremiyor gençler.
Ben çıkardım kendi pasaportumu da çıkardım 3 yılına. Ben de gideceğim. Burada ne yapacağım ben abi? Burada ne hayır görüyorum ki ne?
Gençler önünü göre.
Avrupa kötü diyorlar gençler orada sür.
Abi abi ne kötü gözünü seveyim. Suriyelileri getirdiler. Suriyeliler şu an krallar gibi yaşıyor ama kendi milleti de bak nelerde yaşıyor. Çöplüklerde yaşıyor. Nasıl davranıyorsa kendi milletine de öyle davranması lazım abi.
Yani kendi milletine de e, kendi kendi halkını da duyursun.
Tabi.
Kendi halkına da o imkanları versin.
Hani kendi halkı yıkılıyor abi. Kendi halkı şu an her nerede çöplüklerde yaşıyorlar abi.
Zor.
Kuru ekmeği bulamıyorlar ya.
Peki sen, sen bir genç olarak şöyle baktığında ülkenin halini nasıl görüyorsun?
Abi ülkenin hali çok kötüye gidiyor. Sonumuz hayır olsun. Ama böyle ne bileyim. Bir değişik olmuş herkes. Herkes kendi kafalarına göre o diyor veriyor 10 milyon veriyor, 50 milyon veriyor, 100 milyon. Şurada 5 milyonluk su alıyorum, şurada 5 milyon oraya gidiyorum 2 milyon. Herkes kafana göre ve fiyat yazdırmış kendine abi o nasıl olacak yani? Türkiye'nin hali sonu nasıl olacak?
Yoksulluk var mı sence Türkiye'de?
Nasıl abi? Abi yoksulluk çok kişide var şu
Yoksulluk var mı?
Olmaz olur mu ya?
an.
Olmaz olur mu?
Olmaz olur mu?
Taban yapmış ya. Ne?
Şöyle yaklaşırsan daha iyi olur abi.
Gözünü seveyim. Geçen adamı birinin evine gittim. iki tane hastası var evde ekmeği bulamıyor. Sen ne diyorsun abi? Ben yardım ettim. E, kendi milleti öyle sürünüyor sürüne gidiyor da sürüyle niye krallar gibi yaşıyor?
Yani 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 yoksulluk böyle yani şu an e, öyle e, empoze etmiş ha- halkına kendi halkına makarna, kömür, odunla yetindirmek istiyor yani.
Evet abi.
İnsanları in- yani insanları çok, gerçekten çok zor yani.
Kömür odun da kömür odu yarısına bile vermiyor abi ya. Kime veriyor? Zor abi zor hayat yaşıyor. Türkiye'nin sonu hayır olsun abi.
Yani gençlerin işi çok zor yani.
Sorumuz iyi değil yani.
Allah yardımcısı olsun gençlere.
Hele gençlerin geleceği hiç yok burada şu an zaten. Gençler hepsi yurt dışına kaçmaya çalışıyor.
Gidebilir mi abi gençler?
Ya gidebilir yani adam mühendis, doktor, doktorlar gidiyor yani profesörler kaçıp gidiyor, doktorlar kaçıp gidiyor.
E biz ne yapacağız?
Yani sizler de öylesiniz yani siz de.
Abi biz ne yapacağız? Biz de burada sürüneceğiz artık nereye gidiyorsa.
Yo yo onlar giderse biz ne yapacağız? Doktor giderse,
Doğru doğru yani siz
Yani.
mühendis giderse.
yani yani önünü göre, göremiyorsun. Yarın ne, neyin ne olacağı daha belli değil yani.
Öyle öyle abi.
Ee, bugün herkes 2023'e bel bağlamış bilmiyorum. Yani 2023'te ne varmış yani.
2023'te gelse abi hiçbir şey değişmez.
Bugüne kadar ye- 20 senedir 20 senedir bu hükümet bizi yönetiyor.
Aynı böyle yöntemle devam eder yani.
20 senedir 20 sene. Ha, adam bak kafayı sallayıp gidiyor işte.
Abi.
Ha.
Ya sen bakma ona.
Ha, öyle yani.
Önceden yapıyor muydu eyvallah önceden milletin her şey yapıyordu.
O tuzu kurudur ondan.
Yoksulluk çok şu an.
Aynen.
Onun durumu iyi midir?
Yoksulluk çok şu an abi.
Onun durumu iyidir. 3-4 dairesi vardır kafasını sallaya sallaya gidiyordur.
Tabi.
Odun, odun kömür gidiyordu, makarna gidiyordur. Başka ne olacak yani?
Yeter mi abi bu ne zamana kadar öyle yeter?
Ha.
Makarna, kömür.
Ya şimdi e, şi- şi- şimdi yani bili, bi- bi- bilinçli bili, e, bilinçli bir seçmen olacak.
Abi etmez. Ya kimin evine gidiyorsan şu an makarna var. En ucuz şey ne varsa pazarda onu alıp gidiyor evine. Ne alacak abi?
Bilinçli bir seçmen olduğu zaman sizin önünüz zaten otomatikman açılır. Gençlerin önü otomatikman açılacak. Yani öyle yani.
Seçmenimiz bilinçsiz mi abi?
E yani var yani olmaz olur mu adam iradesini satıyor ya. Yani irade insan iradesini satar mı? Kömür makarna odunla iradesi satılır mı ya? Ama satıyor adam kendini ya.
Emi kolay gelsin.
Yani yazık günah ya. Öyle değil mi yani?
Hayır sonumuz hayır olsun.
Yani
Hadi gel abi.
Abi nasıl alım gücümüz?
yani bu yani yani bir göçleri gençler
Biz İzmir'den geldik. Ee, ziyarete geldik burayı. Sevdik Konya'yı ama konumuza dönelim alım gücü çok kötü. Çok kötü.
çok kötü değil mi yani? Yani ya buyurun İzmir'den geliyor.
İnsanlar İzmir'den geldi. İzmir'de de aynı. Yani ülkenin her köşesinde aynı. Gittiğimiz her yerde aynı.
Şu, şu an şu an Türkiye'nin gündemi ekonomidir kardeşim. Başka bir şey yok.
Evet.
Evet. Yani aslında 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 yani ekonomi bence ikinci plana düşer.
Yönet yönetemiyor abi yani.
Birinci işi hak, hukuk, adalet olacak.
O da yok.
Memleket yok. Mem- memlekete memlekete demokrasi yerleşmesi lazım.
Ekonomi de yok, o da yok. Hiçbir şey yok şu an memlekette.
Tam o demokrasi taşlarının hepsi yerli yerine.
Biz şimdi seninle burada konuşuyoruz ya abi. Şuradan sokaktan biri çıkıp bize saldırsa biz şikayet edeceğimiz şey yapacağımız hiçbir şey yok.
Abi saldırıyor adam şu, şu an biri şu an biri gitti ba- başına yani, yani adam o adam ki yani bir ekmek kuru ekmeğe şükreden insanlardandır ya.
Evet.
Abi mesele kuru ekmek değil ki yani.
Değil.
Yani mesele devlet e, vatanımız olsa amena. Başımız gözümüz üstüne. Ama mesele o değil yani şu an millet hakikaten çok güç durumda ya.
Çok kötü, çok kötü abi. Yani bu
Türkiye'de yoksulluk yok diyorlar abi.
kim diyor var mı burada onu söyleyen? Yoktur bence.
Var mı yani? Ha- Yoksul musun?
Ben değilim de sen
Ya şimdi sen
Yani ben ben zengin değilim.
zengin misin?
Ben durum, yani
Hayır ben
kıyafete göre ha.
durum, durumum iyi Allah şükür yani.
ben yoksul değilim de sen zengin misin?
Abi
Halin vaktin yerinde mi? Ben değilim.
Abi şöyle yaklaşırsan daha iyi olur.
Ben Allah'a şükür değilim. Sen memnun musun halinden?
memnunum abi ne var yani?
Sen halinden memnun musun?
Yani şimdi
Sen abi
Çok iyi ne var? Bak millete bak hep elinde poşetlerle geziyorlar abi.
ne ne
e ne var?
Esnafa sıkıntı Yani,
var yani? Öyle değil değil.
Gel bu tarafa.
yani nak- abi önce nankör olmayacağız.
Öyle değil yani.
Ne olmayacağız?
Nankör olmayacağız.
Ne alakası var?
Nankör olmayacağım.
Ya ne alakası var ya?
Nankörlükle ne alakası var ya?
Ya ama nankörüz biz de.
Ya şimdi yani şimdi sen yani üzerinde kıyafet var
Biz insanlar nankörüz.
Abi bir şey sorabilir miyim?
diye elinde telefon var diye yani sen hemen adamın kıyafetine bakıp dursun diye ağaç açıkta mısın ya?
Ya bu telefon Allah belasını versin. Telefon. Abi şu an herkese var telefon.
Ben abi ben kendimi düşünmüyorum.
Yanlış düşünüyorsun bak. Önce vatan,
Ben bütün herkesi düşünüyorum.
Yani şimdi şimdi bunu zaten ya ş- şimdi şimdi
önce vatan, önce vatan. Vatan gittikten sonra ben bu ekonomiyi ne yapayım yani?
Vatan gitmez abi bir yere.
yani ne alakası var vatanla?
Suriyelileri doldururlarsa, Pakileri doldururlarsa her yere vatan gider.
Abi her taraf yani şimdi gün Suriyeli. Şimdi Öbür tarafta adam, öbür tarafta adam PKK'yla işbirliği yapıyor.
Vatan gider. Evet işim gücüm Suriyeli. Senin karına kızına sarkıntılık ettikleri zaman ben görürüm.
Anasını, anasını anlatıyor ne
Ben gö- e ağlatırsın bak. Sen de sevmiyorsun değil mi? Söyle sevmiyorsun. Alır mısın evine? Evine alır mısın?
Üzgünüm.
Üzgünüm derken abi. Kötü mü yani?
Kötü. Çiftçiyim ben.
Çiftçi iyi diyorlar. Bir traktörü varken 2-3 aldı diyorlar.
He, sor diye gidiyor işte. Tır şoförü gidiyor. <laughs> İyi değiliz.
Niye abi ya? Senin yaşındaki dayılar çok iyi diyor.
Fiyatlar fiyatlar şey durmuyor.
Diyor değil mi?
Yani tutmuyor. İnşallah iyiye gider.
Çözüm nedir abi? Seçim falan diyorlar ama oyunun rengi ne olur?
Oo, Vallahi ben başka partiye veririm ya.
Verdi mi daha önce AK Parti?
Yo bir sefer verdim pi- pişmanım verdiğime de.
Öyle mi diyor?
Evet.
Yoksulluk var mı dayıcım şöyle etrafına baktığında vatandaş?
Yok o yoksulluk hiç yok onda. Onda taviz yok.
Öyle mi?
Onda taviz yok. Geçenlerde beni bir kafeye götürdüler.
Evet.
O içerisi zık gibi dolu.
Tıklım tıklım.
iyi.
İyi.
De yani fiyat bakımından diyorum ben yani istikrarsızlık he, kötü.
Fiyatlar kötü diyor.
On numara.
10 numara. Ciddi mi söylüyorsun abi?
He, ciddi söylüyorum.
Millet biraz böyle bir isyan ediyor yani. Alım gücümüz düşük. Markete pazara zor gidiyor.
Yok gayet iyi. Herkes iyi. Bayramda marketler dolu oluyor. Elbiseler dolu oluyor, elbiseciler. Hepsi dolu. Yani ben şahsen kendim açımdan söylüyorum. Ben sanayide çalışıyorum. Gayet alım durumundayım. Kiramı ödüyorum. Çocuklarımın ihtiyaçlarını da görüyorum. Hani onu söyleyen hani illa ki ekonomi pa- şeyler pahalı da. Hani olabilir ya. Dünyada var yani. Şimdi bak Almanya'da ne yapıyorlar? Elektriği kısıyorlar, suyu kısıyorlar. Yani olabilir ya.
Vatandaş lüks mü yaşıyor abi?
Vallahi o konuda haklısın. Yani sigara mesela şimdi en iyi sigara 30 lira. iki paket sigara içiyorlar. Ayda 2000 lira para veriyorlar yani. Bu keyfi yani. Demek bunu veren adamda para var mı? Var. Yani onun için normal ya.
Bir emekli olarak bana ekonomi iyi değil.
Emekli 15 gün aç 15 gün tok mu abi?
5 gün tok, 25 gün aç.
O kadar düştü mü ya?
Tabii canım. Bir, ki- bir, bir kira olmuş 4-5 milyar.
E bazı dayılar diyor ki
Bir fatura geliyor 500-600 milyon.
Evet o doğru.
Emekli ne yapsın? Bir de
Bazı dayılar diyor ki Avrupa bizim alım gücümüzü kıskanıyor diyor.
doğru söylüyor.
Öyle mi? Avrupa bizi kıskanıyor mu?
Tabii canım. Avrupa ayıp ediyor. Tersten kıskanıyor.
Gerçekten nasıl oluyor abi?
Yani. <laughs> Sen anladın onu.
Anladım abi. Peki çözüm nedir abi?
Sen anladın onu.
Seçim de yaklaşıyor.
Vallahi abi çözüm siyasilerin şapkasını önüne koyup düşünmesi lazım. Hangi parti olursa olsun. CHP'lisi, MHP'lisi, AK Partisi artık bu iş oradan geçti.
Ya tabii canım olan bize oluyor.
Olan bize mi oluyor abi?
Koltuk sevdasına olan bize oluyor.
Niye böyle yapıyorlar abi? Bizi niye düşünmüyorlar?
Bilmem vallahi onu siyasilere sormak lazım.
Peki orta direk yıkıldı mı abi?
Yıkıldı ortada direkt bir şey yok ki. Zengin var, fakir var.
Biz hangisiyiz?
Fakiriz. Fakiriz. Bir pandemi döneminden önce bir emekliye bir kuruş yardım ettiler mi? Yani. Söylenecek söz yok. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olasın abi. Şükretmemiz mi gerekiyor? Durumumuz nasıl?
Çok şükür edeceğiz tabii canım ya. Şükretmemiz lazım. Ben seyyar köfte işi yapıyorum. Akşamları çıkıyoruz işte. Şükür yani piyasa şu anda bozuk ama yine de elhamdülillah ya ne yapacaksın abi.
İş var mı mesela markete, pazara bunu eskiden ne kadar alıyordun şimdi ucuz alabiliyor musun?
Tabii ki canım şimdi her şey pahalı.
Pahalı mı?
Aynen öyle ya. Ha yine de yani şükretmemiz lazım. Ya ne olursa olsun yani. Biz bunları hak ediyoruz ki o yüzden Allah Teala bunları bize veriyor yani. Biz hak ediyoruz ya.
Niye abi ne yaptık da hak ettik?
Yani görmüyor musun abi ya?
Ne gibi abi?
Ortalığı yani baksana abi şimdi ortalığa. Faiz almış başını gidiyor yani her şey
Doğru o konuda. Sağ olasın abi hakkını helal et.
ortalıkta.
Kendine iyi bak.
Teşekkürler.